Motorların sigortası abartmasıyla, şey etmesiyle millet motorların men olarak alıyor. Bunun için muayene sigorta yapmadan trafikte bizi sıkıyor. Gün var siftah etmiyoruz. Trafik yakaladığından dolayı. Ha, milli servet bunlar. Hep parkta yatıyor motorlar binlerce. Ha, bunlara bir çözüm yapmak lazım. Sigortaları indirmek lazım. Muayene istasyonları indirmek lazım. Muayene 2 yılda birse 3 yılda bir motosikletleri yapmak lazım. Çünkü motosiklet bir şey değil. Ha, 2 yılda bir araba gibi yapıyor da motosiklet 3 yılda bir olmalı lazım manası. Sigortaları indirmek lazım. Ondan sonra ne bileyim yani onun için binen adamlar da kaskı falan her şeyi ehliyetini falan çıkarmak lazım. Geçmişte piyasada motorlar yoktu. Araba fiyatları arttıkça motorlar piyasaya fazla sürüldü. Onun için millet park sorunu var. Park sorunu olduğu için de çoğu motora yöneliyor. Araba binmiyor. Arabayı bıraktığı gibi ceza yiyor. Onun için motoru tercih ediyorlar. Onun için 3 yılda bir mana olsa, trafikte biraz sıkmasa iyi olur yani. Motor yükselme işte park sorunu var. Adam çarşıya inmek istiyor, arabayı koyacağı yer yok. Urfa'da park sorunu olduğu gibi gelen yabancıya da otel sıkıntısı var. Bunları belediyemiz, büyüklerimiz bunları el atmalı lazım.